Bildiğiniz gibi otomobil Avrupa'da doğdu ama Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüdü. Ve özellikle 1950'li yıllara kadar Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki markalar tüm dünyayı sarmaya başladı. Uzak Doğulular bu iki bölüme veya ekole karşılık otomobil dünyasına biraz geç giriş yaptı. 1950'lerden sonra kendi bölgelerinde ağırlıklarını hissettirmeye başladı ve sonrasında da dünyaya yayıldılar ve günümüzde Uzak Doğulu markalar da dünya otomotiv piyasasının en önemli oyuncular arasında. Keza Hyundai de öyle. Hyundai şu anda dünyanın en büyük ilk 5'i içinde ve Avrupa pazarından da daha fazla pay almak istiyor. Bu yüzden de diğer markaların yaptığını yapıyor ve Avrupalı tüketicilerin hoşuna gidecek modeller geliştirmek için daha fazla çalışıyor. İşte bu hamlelerin en önemlilerinden bir tanesi yanımdaki i30'du. Gerçekten de Avrupa'da kurdukları Ar-Ge merkeziyle de oranın kokusunu, tadını almaya çalıştılar. Avrupalı mühendislerle ve tasarımcılarla çalışıyorlar ki bu sayede o bölgede yaşayan insanların beklentilerini, beğenilerini daha iyi anlayabilsinler. İşte i30 ilk tanıtıldığında Avrupa'da gerçekten ses getirdi. Örneğin tanıtıldığı fuarda, yani Frankfurt Otomobil Fuarı'nda Volkswagen grubunun en üst düzey yöneticileri i30'a özel bir önem vermiş ve ciddi şekilde incelemişlerdi. Sonuçta Hyundai Avrupa pazarından ne kadar pay istiyor, bunun ne kadarını başardı bilmiyorum ama Avrupalı rakiplerin gözünü korkutmaya başladığı belli. Peki birazcık da tasarıma bakalım. Avrupalı dozu ne kadar, Uzak Doğulu dozu ne kadar? Eğer dikkatle bakacak olursanız far yapısıyla birlikte kaput çizgisinin altında kalan çamurluklar bana biraz Peugeot izlenimi veriyor. Yani Avrupa, Merkez Avrupa bölgesinde insanların hoşuna gidebilecek bir tasarımdan bahsediyoruz. Ön tarafa, yani yüz kısmının ortasına baktığımızda ise artık alışılmış tamponlar zaten ortada yok ama Hyundai'nin kullandığı bu büyük altıgen ızgara gerçekten de en aşağıya kadar uzanıyor. Bu açıdan bakıldığında da biraz Audi havası sezdiğimi söylemeliyim. Yani tam bir karmayla karşı karşıyayız. Üstelik özellikle A sütunlarından gelip otomobilin burnunu dönüp diğer sütuna doğru giden bu yayvan U şeklindeki çizgi de ilginç noktalardan bir tanesi. Yani i30'un önü tam bir karma ama iyi yapılmış bir karma. 4.3 metre uzunluğundaki i30'un aks mesafesi 2650 mm. Yani tam olarak kompakt bir hatchback'ten bahsediyoruz. Profil tasarımında benim en çok dikkatimi çeken unsur ön çamurluklar. Aslına bakılırsa ön çaprazdan bakıldığında etkisi daha fazla. Çünkü Buradaki oyuntu, yani A sütunundan gelen çizgiyle çamurluk çizgisinin arasındaki oyuntu farklı gölge ve ışık oyunları yapılmasını sağladığı gibi hemen bu üstteki çizgi, yani çamurluk çizgisinin de yukarı doğru bombe yapıyor olması sportif otomobillere bir nazire gibi görünüyor. Gerçekten de belli açılardan bakıldığında çok şık olduğunu söylemeliyim. Otomobilin orta bölümü oldukça sade görünüyor. Sac alanı oldukça geniş ama renkten de biraz aslına bakılırsa üstteki çizgi etkisini kaybediyor. Çünkü kapı kollarından geçen çizgi arkaya doğru iyice belirginleşiyor ve burada bir omuz haline geliyor. Bence şık ve bu omuza doğru uzanan stop lambası da en azından profilin arka tarafını biraz hareketlendiriyor ve renklendiriyor. Bunun dışında profil olarak bakıldığında arkadaki sütunun ince ve eğimli tutulması iç mekanda oturanlar için biraz daha fazla ışık anlamına gelebilir. Ama arka koltuğa oturduğumuzda başka bir durumla karşılaşacağımızı da söyleyebilirim. Tasarımda kupeleri andıran bir formatla karşı karşıyayız. Eğimli arka cam ve eğimli arka camdan sonra aşağı doğru inen bagaj bölümü kupeleri bana hatırlatıyor ve üstelik arkadaki büyük spoiler de bu etkiyi güçlendiriyor. Elbette arka tasarımdaki en önemli unsur son derece büyük ve köşeli stop lambaları. Bagaj kapağı üzerinde küçük bir çıkıntı var. Spoiler etkisi yaratacakmış gibi görünüyor ama asıl spoiler burada. Ve tampon da bagajdan çok daha geride yer alıyor. Yani bir katmanlı yapı söz konusu. Peki bagaj kapağının altında ne var? 378 litrelik bir hacim var ve bu hacim normal bir ailenin aslına bakılırsa ihtiyaçlarını karşılayabilecek büyüklük anlamına geliyor. Bagaj zemini biraz aşağıda, dolayısıyla yükleme yaparken, boşaltma yaparken belinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim i30'un iç mekanına. Genel olarak bakıldığında aynı dış tasarımda olduğu gibi farklı çizgilerle oluşturulmuş bir iç mekanla karşı karşıyayız. Özellikle son 1-1,5 yıldır kullandığım neredeyse tüm otomobillerde orta konsolda aşağıda ya da yukarıda bir renkli, çoğunlukla da dokunmatik ekran bulunuyor. Ama i30'da böyle bir ekran yok. Elbette bir ekran var ama küçük ve eski sistem. Etrafındaki menü tuşlarıyla farklı sistemlere girip bir takım ayarlar yapabiliyorsunuz. Açıkçası bu otomobilde öyle bir gösterişli ekran olmamasını yadırgadım. Çağımızın gerekliliği bu. Her ne kadar ben çok hoşlanmasam da. Ama buna karşılık o ekranlardan çok da geri kalır özellikleri yok desem yeri var. Bunun hemen altında ise elektronik klima sistemi var ki yollarda görebileceğiniz hemen hemen en büyük düğmelere sahip sistem diyebilirim. Kullanımı son derece kolay. Vites kolunun hemen arkasında ise elektrikli el freni var. Yani bir parmak hareketiyle el frenini kumanda edebiliyorsunuz. Ve bunun yanında da bir çift bardaklık ve küçük bir eşya gözü. Yani kullanışlılık anlamında özellikle vites konsolu bence çok iyi. Bu kadar fazla eşya gözüyle her otomobilde karşılaşmıyoruz. Gelelim sürücünün karşısına. Evet, Hyundai'de alışık olduğumuz şekilde bolca düğmeyle bezenmiş bir direksiyon simidiyle karşı karşıyayız. Buradan birçok sistemin ayarını yapıyorsunuz.
Bir kısmı alışıldık. Sonuçta sol tarafta müzik sistemi, sağ tarafta hız sabitleme ve sınırlama sisteminin düğmeleri var ama aşağı doğru inen kolların üzerinde de bir takım düğmeler var. Sol kolda telefon sistemiyle ilgili telefon açıp kapama, sağ kolda ise direksiyonun sertliğini değiştirme düğmesi ki bu 3 farklı konuma ayarlanabiliyor. Yol bilgisayarını kumanda etme düğmesi, bir de reset yani sıfırlama düğmesi var. Fakat üzerinde trip ve reset yazan bu düğmeler aynı zamanda gösterge tablosunun ortasındaki küçük renkli ekrandan ulaşabildiğiniz ayarları da değiştirmenizi sağlıyor. Yani üzerinde birden fazla fonksiyon olan tuşlar bunlar. Ve o ekran küçük olduğu için mümkün olduğunca ayarları araç dururken yapmanızı tavsiye ediyorum. Alışıncaya kadar bu düğmelere çünkü yanlış yapabiliyorsunuz. Alıştıktan sonra problem yok ama yine de buna daha iyi bir çözüm bulunabilirdi diye düşünüyorum. Gösterge tablosuysa motor kapalıyken, kontak kapalıyken tamamen simsiyah. Kontağa bastığınız zaman renkler geliyor. Rakamlar beyaz yazılmış, zemin siyah, ancak rakamların hemen altında mavi renkle aydınlatılmış bölümler de var. Bu açıdan bakıldığında devir saatindeki kırmızı bölgeyi de hesaba katarsak renkli bir ekranla karşı karşıyayız diyebilirim. Tabii ortadaki küçük renkli ekranı da dahil ettiğimizde burası oldukça modern görünüyor. Temel iki göstergeyi gerçekten kolay takip edebiliyorsunuz. Yani hız ve devri. Ancak diğer göstergeler için ayrılan bölüm o renkli ekran küçük olduğu için bazen biraz dikkatli bakmanız gerekebilir. Genel olarak i30'un içi ergonomik olarak tasarlanmış. Yani düğmelere ulaşım kolay. Burada direksiyon simidi üzerindekileri bir kenara koyuyorum. Bir de gözümüzün görmediği noktada bazı düğmeler var. Tam direksiyon kolonunun sol tarafında far yükseklik ayarı, iç mekandaki ışıklandırmanın şiddetini ayarlamak için reosta düğmesi ve aktif eko düğmesi. Aktif eko düğmesi birçok yeni nesil otomobilde olduğu gibi yakıt tüketimini düşürecek programlara geçmesini sağlıyor motor ve şanzımanın elbette. Kalite konusuna gelince ilk bakışta kalite anlamında bir problem yok. Sadece açık renkli plastikler sert ve aynı zamanda elbette vites konsolda sert plastikten yapılmış. Bu sınıf için aslına bakılırsa normal ama detaylara baktığınızda işçilik anlamında da açıkçası benim gözüme önemli bir olumsuzluk çarpmadı. Bu açıdan bakıldığında i30 Avrupalı rakipleri için iyi hazırlanmış bir otomobil izlenimi veriyor. Gelelim i30'un sürüş özelliklerine. Öncelikle i30 niçin otoriteye konuk oldu? Tabii ki yeni motor şanzıman ikilisinden dolayı. Dolayısıyla yine her zaman olduğu gibi motor ve şanzımandan başlayacağım. Bu i30'da 1.6 litrelik bir turbo dizel var ki kendi hacim sınıfındaki en yüksek güçlerden birini üretiyor. 136 beygir. Gerçekten kulağa hoş geliyor. Maksimum torkuysa 1750 devirle 2500 devir aralığında 300 Nm.
Kağıt üzerinde yine bir problem yok. Hatta birkaç yıl öncesine kadar 1.6 litrelik dizel motorlarda bu rakamlar hayal gibiydi. Ama şimdi biz bunları kullanır hale geldik. Hoş, 1.6 litre olup da 300 Nm'nin üzerinde tork üreten motorlar da yok değil. Ama gerçekten bu kadar yüksek bir tork değeri fazlasıyla yeterli. Peki 1.6 litrelik bir hacimden bu kadar yüksek güç nasıl çıkarılıyor? Burada elbette yüksek teknoloji devreye giriyor. Ama bu motor için en önemli teknolojilerden bir tanesi olarak değişken geometrili turboyu söyleyebilirim. Elbette direkt enjeksiyon ve yanma odası tasarımları, şu bu birçok farklı unsuru da buraya koymak gerekiyor. Sonuç itibariyle biz kullanırken bu teknolojilerle ilgilenmiyoruz. Biz gaza bastığımızda neler oluyor onunla ilgileniyoruz. Bu açıdan baktığımızda Hyundai'nin dizel motoru gaz pedalı tepkileri açısından modern çağın gerekliliklerini yerine getirecek kadar hızlı. Burada bir sıkıntı yok. Alt devirdeki çekiş gücü de bence gayet iyi. Özellikle maksimum tork değeri geldikten sonraki dönemde, yani 1750 devirden sonra hafif deli bir performans hissetmeye başlıyorsunuz. Bu bazı noktalarda tabii ki çok keyifli ama ıslak zeminde eğer o devirlerde tam gaz yaparsanız otomatik şanzıman çok hızlı vites düşürdüğü için patinaj kaçınılmaz hale gelebiliyor. O yüzden lütfen bu kadar yüksek bir güç ya da tork varsa ayağınızın altında gaza yedirerek basın. Bir seferde basmayın. Yavaş yavaş basın. Evet, dizel motorun bu yüksek performansını ön tekerleklere aktarmak için yeni bir şanzıman kullanılıyor. Hyundai de nihayet çift kavramalı bir otomatik şanzıman yaptı. Adına da DCT dedi. 7 ileri vitesli bu çift kavramalı otomatik şanzıman rakipleri içerisinde aslında iyi bir noktaya oturuyor kullanım anlamında. Çünkü vites geçişleri gerçekten hızlı ve sarsıntısız. Üstelik şehir içi sıkışık trafikte uzun süreler kaldığım halde kalkışlarda, yani dur kalklarda titremeye de sebep olmadı. Bence son derece olumlu bir puan. Buna karşılık yokuş yukarı dur kalklarda veya hafif ilerleyen trafikte birinci ve ikinci vites arasındaki oran boşluğundan olsa gerek birinci vitesi kullanmaya daha fazla meyil gösterdi ve biraz fazla yüksek devir kullanmaya devam etti. Bu benim için biraz sıkıntı verici oldu çünkü ister istemez fazla motor sesi duyuyorsunuz ve ister istemez kavramaların aşınmasından ürküyorsunuz. Elbette bu da ileride belki daha iyi bir programla üstesinden gelinebilir bir durumdur ama şu anda durum bu. Benzerleri gibi tek seferde 3 vites birden düşürebilen bu çift kavrama otomatik şanzıman şehir içi ya da şehir dışı fark etmeksizin gerçekten işini temel olarak çok iyi yapıyor. Bence buradaki en önemli eksiklik direksiyonun arkasındaki vites değiştirme kulakçıkları. Çünkü bu şanzımanda manuel müdahale için vites kolunu sağa ittirip ileri geri hareket ettirmek gerekiyor vites değiştirmek için. Halbuki ellerimizi kaldırmadan vites değiştirebilmek özellikle de bol virajlı yollarda çok daha keyifli ve güvenli. Elbette bu tip bir şanzımanın geliştirilmesinin sebeplerinden bir tanesi emisyonu ve doğal olarak yakıt tüketimini düşürmek.
Peki burada hedefe ulaşılmış mı? Aslına bakılırsa ilginç bir durum var. Çünkü bazı motorlar veya motor şanzıman ikilileri yol şartlarına göre çok farklı tüketimlere ulaşabiliyor. Örneğin bu otomobille ben çok fazla sıkışık trafiğe girmeden 7.8 litre gibi bir yakıt tükettim. Ancak çok sıkışık trafik buna dahil olduğunda, ki daha doğrusu kullanımım içinde dozu arttığında tüketim 9 litrelere doğru gelmeye başladı. Bu teknolojide bir motor için bence biraz fazla. Ama çok ağır trafik şartlarında değilseniz tüketimi gerçekten makul. Şehirler arası yollarda zaten problem yok. Çünkü direkt olarak 6 litre ve altına inebiliyorsunuz. Gelelim yol tutuş ve konfor özelliklerine. Daha önce söylediğim gibi i30 özellikle Avrupalı tüketicilerin beklentilerine uygun tasarlanmış bir otomobil. Tabi sadece dış tasarım anlamında değil, teknoloji ve sürüş hisleri anlamında da öyle olması gerekiyor. Nitekim yol tutuş ve konfor anlamında kompakt sınıfta ortalamaları rahatlıkla tutturuyor. Hatta virajlarda oldukça iyi olduğunu da söyleyebilirim. Sadece direksiyonla ilgili şikayetim var. O da şu. Evet, direksiyon sistemi elektrikli. Diğer birçoğunda olduğu gibi. Bununla birlikte 3 farklı moda da ayarlayabiliyorsunuz. Yani normal, konfor ya da sportif kullanıma uygun sertliği seçebiliyorsunuz. Fakat yine de hangisini seçerseniz seçin o yapay his kaybolmuyor. Yani yolla sürücü arasında bilgi alışverişi sağlayamıyor. Özellikle uzun virajlarda bunu çok daha fazla hissediyorsunuz. Halbuki küçük ayarlamalar yapmak için zemin özelliklerini hissedebilmemiz lazım. Bence Hyundai direksiyon üzerinde biraz daha çalışmalı. Hissizliğin dışında ise direksiyonda önemli bir problem yok. Yani tepkileri zamanında geliyor ve istediğiniz ağırlığı ayarlayabilmeniz de avantaj sağlıyor. Süspansiyon konforuna gelince gayet iyi. Yani normal bir sürücünün ya da ailenin beklentilerini karşılayabilecek kadar iyi bir konfor seviyesine sahip i30. Üstelik virajlarda çok fazla da yatmıyor. Çok fazla zıplamıyor. Yani bunlar iyi. Sadece ilginç bir nokta var. Tam durduğunuzda, tam durduğunuz anda otomobil 2-3 kere kısa ve sert yaylanmalar yapıyor. Süspansiyon sistemi de böyle bir şey. Bir yeri düzeltirken bazı küçük bozukluklar karşınıza çıkabiliyor. Fren sistemine gelince dozlaması problemli değil. Sadece pedal birazcık sert. Özellikle de gaz pedalından ayağınızı aniden çektiğinizde büyük ihtimalle devreye giren ve fren mesafesini azaltmaya çalışan fren yardımcı sistemi pedalı biraz daha sertleştiriyor. Onun dışında ben bir problem hissetmedim. Sonuç olarak i30 136 beygirlik dizel motoru ve çift kavramalı otomatik şanzımanıyla son dönemde çoğu sürücünün aradığı ikiliyi birlikte sunuyor. Dizel ve iyi bir otomatik şanzıman. Bununla birlikte konfor düzeyi, yol tutuşu, iç mekan genişliği gibi özellikleriyle de kompakt sınıfta beklentileri karşılayacak özellikler sunuyor.
Sizin yerinizde olsam, eğer bu sınıfta bir otomobil alacaksam Hyundai i30'a da mutlaka bir göz atardım.